106. sorumuz diyor ki karekök 0,81 metre boyunda bir fidan var. Evet, birinci ayda, ikinci ay, üçüncü ay ve dördüncü aydaki uzunlukları verilmiş. Dördüncü ay verilmemiş. Onu biz bulacağız. Ortalama uzama miktarı verilmiş. Şimdi arkadaşlar 0,81 0,9. Bu 1,1 yapar. Buraya baktığımızda 1,3 metre, 1,4 metre. Santimetreye çevirelim bunları. Demek ki 90 santimetre, sonra 110 santimetre oluyor, 130 santimetre, 140 santimetre oluyor. Şimdi bakalım 4 ay boyunca ortalama uzama miktarını sormuş. Birinci ay ne kadar uzuyor birinci ay? 20 santimetre, 90'dan 110'a geliyor. İkinci ay yine 20, 110'dan 130'a geldi. Üçüncü ay 10 santimetre uzuyor, 130'dan 140'a geldi. Dördüncü ayınkini bilmiyoruz. Peki ortalama nasıl bulunur? Biz bunların her birini toplarız. Toplam 4 tane ay olduğu için 4'e böldüğümüzde bize ortalamasını verir. Buradan içler dışlar da yapalım. 1 ile çarptığımızda yukarısı x artı 50. Burası 4 çarpı 30'dan ne yapacak? 120. 50'yi buraya attığımızda x nedir? 70'tir. Demek ki burada ne kadarlık bir uzama kaydediyor? 70 santimetre. O halde buradaki boyumuz ne olacak? 210 santimetre. O da 2 tam onda 1 metreye eşittir. Seçeneklerde D seçeneğindeki 4,41 2,1'in karesi olduğundan doğru yanıtımız D seçeneğidir.